Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size evlerimizin vazgeçilmezi olan orkidelerimizin nasıl sulandığı hakkında bilgi vermek istiyorum. Aslında orkideler birçok sulama yöntemiyle sulanmaktadır. Bu yöntemlerin arasında benim de tercih ettiğim sulama yöntemlerinden bir tanesi olan daldırma yöntemi sulamasını birlikte uygulayalım. Peki orkidelerimizi hangi aralıklarla ve hangi zamanlarda sulamalıyız? Bu soru çok önemli. Görmüş olduğunuz gibi elimdeki orkidenin kökleri şu an gri ve mat durumda. Bu durum sulama yapmamız gerektiği anlamına geliyor. Şimdi ihtiyacımız olan 500 ml suyu yanımıza alıyoruz. Yarım litre suyu dış porselen saksımıza ilave ediyoruz. Saksımızın içerisindeki su miktarı bu kadar olmalı. Şimdi orkidemizi suyun üzerine yavaşça bırakıyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra 20 dakika beklemeye geçiyoruz. Evet, süremiz doldu. Şimdi orkidemizi saksıdan çıkartalım. Suyun tamamen süzülmesini bekleyelim. Sizin de fark ettiğiniz gibi kökler gayet yeşil ve canlı durumda. Sulama yapmadan önce köklerin durumunu hep birlikte gördük. Sulama yaptıktan sonra canlı ve yeşil, yani su ihtiyacı yok demek. Burada dikkat edeceğimiz en önemli husus orkidemizin su ihtiyacının olup olmadığını anlayabilmektir. Aslında bitkimiz bize videomda da bahsettiğim gibi su ihtiyacının olup olmadığını bizlere kökleriyle göstermektedir. Zaman zaman köklerin rengine bakıp su ihtiyacının olup olmadığını anlayabiliriz. Videomu faydalı bulup beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma abone olabilirsiniz.